Bu şehirdekiler elimden kurtulamaz. Herkesin işini bitireceğim. <laughs> Dev oldum ben, dev.
Ulan beyler, o da ne öyle dev kurabiye. Eyvah, ne yapacağız oğlum? Bizi görmeden çabuk şuradan tınlamamız lazım, çabuk çabuk. Geliyor bu tarafa doğru, çabuk kaçın beyler, görmesin bizi. Ali bu bizi görmedi kardeşim ama biz bundan nasıl kurtulacağız? Her türlü bir yerde karşımıza çıkacak bu bizim. Bebek asker beni takip edin çabuk çabuk. Galiba aklıma bir şey geldi. Beyler çabuk, spor salonunun çatısına çıkıyoruz, aklımda on numara bir fikir var. Çabuk gelin çabuk çabuk, onu anca böyle yenebiliriz.
<laughs> Gelin buraya, benden kaçamazsınız.
İmdat, yardım edin, kimse yok mu? Arabadan aşağı düşeceğim şimdi, imdat.
Kimse yok mu? Yardım edin. Bu hayvan kurabiye beni aşağı düşürecek.
Arkadaşlar bu kanala abone olan ve like atan bir kişiyle video çekeceğiz. Seninle video çekmemizi istiyorsan abone olup like atmayı unutma. Hadi hemen aşağıdaki abone ol butonuna bas ve videoda yer alma fırsatı yakala.
Korkmayın, birazdan sizi uzaya doğru fırlatacağım. Zaten öleceksiniz. <laughs> Önce bir sizle işim bitsin, daha sonra evlere saldırmaya başlayacağım.
Oğlum beyler şuna baksanıza, iyice tehlikeli bir hal almaya başladı bu. Adamları arabalarıyla beraber ellerini almış. Eyvah eyvah, nasıl kurtulacağız bundan? Ali bilmiyorum da acilen müdahale etmemiz lazım kardeşim. Bu iş böyle var ya, çok çıkmaza gidiyor. Merak etmeyin beyler, hiç beklemediği anda o kurabiyenin işini bitireceğiz. Şuna bakın oğlum, şuna bakın. O arabaları bir fırlatırsa o adamlar ölür gider valla. Evlere de saldırmaz inşallah. Neyse beyler, şimdi gelin benimle. Yapacağımız işlemleri ahanda bu topla beraber yapacağız. Şimdi görev çok önemli. Anlatıyorum, beni iyi dinleyin. Şimdi Kamil ve Yusuf, siz topun arkasındaki alevleme kısmına geçeceksiniz. Ondan sonra sırayla önce beni, sonra bebek askeri o kurabiye canavarının midesine göndereceksiniz.
Hı, İyi de nasıl olacak bu? Onun midesine nasıl gireceksiniz ki?
Hızlı bir şekilde bu toptan fırlayabilirsek o dev kurabiyenin ağzına gireriz. Ağzına girdikten sonra midesindeyiz zaten. Muhtemelen bu dev kurabiye bir şey yedikten sonra bu hale geldi. O yüzden onun midesinde ne varsa, karşımıza ne çıkarsa muhtemelen yaratıklarla doludur. Onların hepsini öldürmemiz lazım. Aynen öyle, yanımızda silahlarımızla aldığımız çok iyi oldu. Hadi hemen başlayalım.
Biz ateşlemek için hazırız. Siz hazır mısınız?
Hazırım beyler, hadi şutlayın beni. Oo, geliyorum işte bu. Evet hadi çocuklar, beni de gönderin, hazırım.
Oğlum Kamil, biz bayağı topçuymuşuz lan. Ramazan'da topları biz patlatalım oğlum.
Şu işten bir kurtulalım da rahat ol, patlatırız kardeşim. İşte geliyorum.
Ben de geliyorum, bekle beni Ali.
Hı, o neydi lan? Ağzıma sinek kaçtı galiba.
Lan bebek asker başardık, ağzına girmeyi başardık, şimdi midesine ineceğiz. Oğlum burası ne kadar kötü kokuyor böyle. Iy, iğrenç oğlum, şuraya bak. Harbiden Ali, işimizi çabuk bitirip çıkalım kardeşim. Burada bu kokudan ölürüz. Duman var ortada, görmüyor musun? İğrenç. Takip et kardeşim beni. Aa, hayır. Hayır. Ay, iğrenç bir suyun içine düştük. Çabuk çık bebek asker. Harbiden Ali, bu ne iğrenç bir şeymiş. Rengim soldu bildiğin kokudan. Oğlum bayağı da yüksekten düşmüşüz. Şuraya bak, iyi kafamızı gözümüzü yarmadık. Harbiden Ali bayağı yüksekmiş kardeşim de. Biz buradan nasıl çıkacağız oğlum? Biz nereye geldik böyle? Lan bebek asker, oha! Şuna bak, farklı farklı yaratıklar görmeye başladık bile. Kardeşim kardeşim ne yapacağız? Gel şunu öldürelim bir an önce, gel gel. Oğlum orada bekleme, hadi gel şuna saldıralım gel. Çabuk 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 oğlum çabuk. Bu var ya bizi yer, yemin ederim yer. Geber lan geber, sen nereden girdin buraya? Oh be, geberttik kardeşim, geberttik sonunda. Ali benim anlamadığım bir şey var kardeşim. Koca dev kurabiyeye bunları yaptıran bir tane yaratık mıydı yani? Vallahi kardeşim ben hiç öyle olduğunu sanmıyorum. Baksana bunlar zamanla hep ölmüş, yerlerde kanlar var. Ne bileyim, bunun gibi yaratık birazdan yine karşımızda belirirse o zaman ne yapacağız? Benim mermim bitmek üzere. Karşımıza kim çıkarsa çıksın affetmiyoruz kardeşim. Benim ceplerim yedek mermi dolu. <laughs> Rahat ol. Karşımıza çıkan her türlü yaratığın işini bitiriyoruz kardeşim. Sen rahat ol, sen rahat ol, hiç korkma. Hı, Godzilla. Hayır, Godzilla'yı yemiş bu kurabiye. Ulan hayvan herif, Godzilla'yı nasıl yedin? Gel gel kardeşim, şunu da öldürelim hemen bir an önce. Bizi fark etmiyor, işte bu kadar be. Bebek asker benim mermim bitti oğlum, bana acil mermi vermen lazım. Oğlum silahlarımız aşırı derecede güçlü. Baksana Godzilla'yı bile iki üç tane mermiyle yerlere serdik. Vallahi bebek asker bence böyle yaratıklar belirip duracak. Aralardan çıkıyorlar muhtemelen, biz fark etmiyoruz. Ve en son en büyük yaratığı öldürdüğümüzde herhalde bu kura- dev kurabiye eski haline geri dönecek kardeşim. Bence öyle olacak. Aynen öyle kardeşim, ama bunun için çok büyük desteğe ihtiyacımız var. Arkadaşlar yorumlara bebek asker kalp, Ali kalp falan yazarsa çok fena güçlü oluruz. Dev kurabiyeden kim kurtulmamış? Sevdiklerimiz yorum attıktan sonra. Sen merak etme kardeşim, onlar şimdi en güzel yorumları atarlar bize. Yeni yaratık ne taraftan çıkacak onu bekliyorum. Hadi çıksın da şunu da bir an önce öldürüp eski halimize dönelim. Hı, olamaz. Arkamız yine yaratık doldu. Bebek asker çabuk git savaş barışa. Ben şunu öldürüp geliyorum. Lan hayır hayır hayır. Bunu, bunu niye yedin? Bunu niye yedin? Kamera kafanın burada ne işi var? Savaş barış. Durma durma, çabuk ateşle ateşle. Bunları öldürmemiz lazım. Bunlardan kurtulmamız lazım. Oh be, son mermiyle öldürdük. Sen rahat ol Ali. İkinci silah çıkarmasaydın biraz zor öldürürdük bu savaş ve barışı. Olsun, sonuçta hallettik kardeşim, sonuçta hallettik. Baksana silahımda bir tane bile mermi kalmadı. Havaya bile ateş edemiyorum vallahi sevinçten. Neyse şimdi başka yaratık galiba kalmadı. Şu dev kurabiye bir an önce eski haline dönmeli artık.
Hayır olamaz. Midemde bir şeyler gıcıklanıyor. Ne oluyor? Ulan sanki karnımda silahlar patlıyor, bir şeyler oluyor.
Evet zengin, fakir, çabuk çabuk ateşleyin hemen. Bunun işini bitirmemiz lazım. Elimde bir roket var, roketleyeceğim şimdi bunu. Hadi, oha, roket hiçbir işlevi yok, roketin hiçbir şey yapamıyor.
Kerem komiser, buna boşuna ateş ediyoruz galiba. Hiçbir işlemi olmuyor.
Aynen Kerem komiser, şuna bak, sapasağlam turp gibi duruyor.
Yahu siz ateşlesenize çocuklar, siz merak etmeyin. Benim üstümde bir dünya silah var. Bu silah
İşe yaramadıysa bu silah işe yarayabilir. İşte. Abi hiçbir şey işe yaramıyor. Bu adamı nasıl geberteceğiz? Bu adamından nasıl kurtulacağız? Şunları da sıkayım, şunları da sıkayım. Abi yok yok, hiçbir şey işe yaramıyor. Nasıl yapacağız biz bu işi? Nasıl yapacağız? Son silahımı kullanıyorum beyler. Son silahım işe yarasın lütfen. Ulan kafasına kafasına sıkıyorum. Yok yok, bunu böyle yenemeyeceğiz biz. İyi de ne yapacağız o zaman?
Ne yapıp ne edip bunun işini bitirmemiz lazım. Şehre musallat oldu çok fena. Hem çocuklar onun midesinde.
Hı, karnıma bir şeyler oluyor. Hayır, hı, ne oldu bana? Hı, nasıl oldu bu? Ben birden neden eski halime geri döndüm?
Hı, düzeldi lan düzeldi. Kurabiye ne oldu sana? Nasıl oldu da böyle geri düzeldin?
Bilmiyorum Kerem komiser, bana bir şeyler oldu. Yanlış bir şeyler yiyip dev oldum. Ondan sonra ne bileyim ne oldu anlamadım. Karnım guruldadı. İçimde bir şeyler koptu, bu hale geri döndüm.
Oğlum ne yedin de öyle dev oldun? Kötülük mü yedin yani? Burada insanlara zarar vermeye başladın birden dev olduktan sonra.
Yemin ederim isteyerek yapmadım Kerem komiser. İçimde hala bir şeyler oynuyor gibi geliyor. İçimde hala bir şeyler oynuyor. Eee o oynayanlar Ali ile bebek asker. Çünkü onlar senin midene girdiler. Roketle fırlattı çocuklar onları. Ramazan topuyla. <laughs>
Çocuklar içeride kaldı oğlum, onları nasıl çıkaracağız oradan?
Hı, İçimde çocuklar mı var? Benim hemen gidip şuraya kusmam lazım. Kusarak çıkarayım bari onları.
İyice kus, iyice kus. Güzelce çıkar çocukları oğlum. Çocuklar bizi kurtardı, şehri kurtardı.
Hayır. Oh, sonunda çıkmayı başarabildik şunun midesinden.
Çocuklar iyi misiniz çocuklar? Allah bilir uçunun midesinde neler yaşadınız.
Üf, kusacağım şimdi. İğrenç bir koku var çocuklar sizde.
Ya zengin amca normal değil mi? Şu yanındaki kurabiye neler neler yemiş, ah bir siz bilseniz var ya.
Vallahi yemin ederim kamera kafayı bile yemiş. Savaş barışı bile yemiş bu.
Yok artık, savaş barışı da yemezsin. Ulan sen ne oldun da bunları yedin?
Ya ben önce bir tane bitki yedim, dev oldum. Ondan sonra dev olunca karnım acıktı. Öyle kurabiye falan kesmedi. Gittim ben de onları yedim.
Evet, onları yedikten sonra da içine kötülük bulaşmış. O yüzden de şehre saldırmaya başladı. Neyse ki bebek asker kardeşimle beraber hallettik bu işi.
Aslan torunum benim. Aferin sana. Şehrimizi kurtardın canım torunum.
Ama kurabiye abi kusura bakma, silahlarımız her şeyimiz midende kaldı. Onları biraz daha kusup çıkarman lazım abi. Çünkü silahların içi mermi dolu. Vallahi gece patlar, ondan sonra görürsün. <laughs>
<laughs> Patlasın patlasın. Böyle her önüne geleni yemezsin en azından, artık aklın başına gelmiştir.
Vallahi doğru söylüyor bebek asker kurabiye abi. Silahların içi mermi doluydu. Onları bir an önce çıkarman lazım, yoksa çok kötü olur senin için. Başka şekilde çıkarırsın. <laughs>
<laughs> Midemde içi mermi dolu silahlar mı var? Çocuklar, onları neden bıraktınız? Ben onları nasıl çıkaracağım? Ya içimde patlarsa? Hayır. <laughs>